Hepinize merhabalar. Bugün T Y T iki bin yirmi iki bitti. Umarım sınavınız çok güzel geçmiştir. Biliyorsunuz ki ben koçluk yapıyorum. Hem koç, koçluk öğrencilerimden hem de kardeşim de sınava girdi. Instagram'da da bir soru kutucuğu oluşturdum. Herkese sordum, danıştım ve şimdi iki bin yirmi iki T Y T'yi yorumlayacağız. Ondan önce eğer buraya girdiysen zaten merak ediyorsundur ve öğrenmek istiyorsundur. Ama senden tek istediğim şey, sakın soruların doğru cevaplarına bakıp moralini bozma. A Y T'den sonra ne yapmak istiyorsan hepsini yaparsın zaten. Şu an o soruyu yanlış bile yapsan değiştiremeyeceksin. Boşu boşuna sorunun cevabına bakma. Şimdi T Y T yorumlarımıza başlayalım. Şimdi hocalar hemen, e, soruların videosunu da atıyor biliyorsunuz. Birkaç soruya da baktım bu sayede. Özellikle şu Spider-Man sorusunu çok merak ediyordum. Bayağı konuşulmuştu çünkü Twitter'da. Türkçeden başlayalım. Türkçenin, e, soruları bu sefer uzun paragraflar değil de kısa paragraf tercih edilmiş. Ama kısa paragraf olmasına rağmen, e, çok çeldirici, düşündürücü sorular varmış. Bence bu T Y T iki bin yirminin en, e, sınav eleyici dersi Türkçe olmuş. Türkçeden sonra matematiğe geçtiğimiz zaman matematikte kolay sormuşlar. Hani matematiğin, hani matematik ve geometri kısmında ikiye ayrıldığımız zaman matematik kısmını kolay sormuşlar. Bu biraz kötü olacak, e, sizin için. Yığılma fazla olacak. Ama artık hani sınava o kadar fazla kişi giriyor ki sınav zor da olsa kolay da olsa her türlü çok fazla yığılma oluyor zaten. Yığılma olacak, yığılma olacak diye kendinizi, moralinizi bozmayın. Geometri soruları matematik sorularına göre biraz daha zormuş. Hani iki üç tane zor, e, düşündürücü sorular varmış diye duydum öğrencilerimden. Fen ortaymış. Hani fen çalışan özellikle sayısal öğrencilerin yapabileceği düzeyde bir fen varmış. Fizikte birkaç tane soru düşündürücü olduğu söylenirdi bana. Sosyal, e, zormuş. Hani gerçekten zormuş. Hem T M'ciler de zorlanmış sosyalde. Dinde bile harita sorusu vardı diye söyledi bir öğrencim ve çok şaşırdım. Sosyalin bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Matematiğin kolay olmasını bekliyordum ama bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Buradan şunu çıkarmalıyız. Ö S Y M her zaman T Y T matematiği nasıl sorduysa A Y T matematiği de aynı seviyede sordu. E, yarın bence A Y T matematik de bu seviyede gelecek. Eğer atıyorum elediğiniz, e, ben bu konuda iyi olmasam da olur, zaten buradan çok zor sorular geliyor dediğiniz sor-, sorular varsa atıyorum, e, permütasyon sorusu, e, konusunu elemişsinizdir. Zaten yapamıyorum, çok zor soru geliyor bu konudan demişsinizdir. Ama sınavda yarın onun kolay sorusunun gelme ihtimali var bence T Y T matematiği bu etapta kolay sorduğu için. Ben sizin yerinizde olsam, e, birkaç saat dinlendikten sonra matematikte çok vakıf olmadığım ama sınavda kolay gelse yapabileceğim tarzda s-, e, konulara bakmaya çalışırdım. Atıyorum trigonometrik denklemler, e, binomu unutmuşsunuzdur. Binomun bir, e, formülüne bakın. Kendiniz daha iyi bilirsiniz. Geometride uzay geometrisi, katı cisimler iyi değilsinizdir. Zaten çok zor geliyor bu konudan demişsinizdir, elemişsinizdir. Genelde bunu matematik kısmından seçmeye çalışın. Geometride yine bence bir tık daha matematiğe göre zorlayacaklarını düşünüyorum. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Lütfen yani sizden tek ricam soruların doğru cevaplarına bakmayın. İnsanların ne yaptığını merak ediyor olabilirsiniz. O yüzden bu videoları izliyor olabilirsiniz. Bunu anlıyorum. Ama ne yaptığına, ne ettiğine baktığın zaman moralin bozuluyor. Atıyorum bir tane soruya bakıyorsun sadece. O soruyu yanlış yaptığını görünce moralin bozuluyor ama belki de bir yanlıştan ne olacak? Bir sürü soru var. Hani senin hedefin fullemek değil ki. Bir yanlışın çıksın ama öyle hissetmiyorsun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yarınki sınav bugünkü sınavımızdan da daha güzel geçer ve yarın artık kuş kadar özgür olursunuz. Hepinize çok başarılar. Görüşmek üzere.